Merhabalar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Evet. Bugün ne peşinde düşeceğiz biliyor musunuz? Ayı. <laughs> Amani War Bear. Evet. Yine kolay alabileceğiniz bir Grand Mount. Söylemedim bak. Tame etmek yok. Söylemedim. Hadi gidelim. Nereye gidiyoruz? Silvermoon. Oradan da Eastern Kingdoms. Kalimdor. Salak salak konuşuyorum. Evet. Silvermoon'a gidiyoruz. Silvermoon neredeydi? Aa, sapıttım. Alttan mı gidiyorduk? Hadi bir aşağıya bakalım. Şu an hatırlamıyorum. Aşağıya da girmiş bulundum. Videoyu da kesmeyeceğim burada. Belki buradadır. Burada. Burada. Ya, hayır yok. Arslan hayır yok. Yukarıdan. Silvermoon'a gideceğiz. Oradan aşağıya ineceğiz. Ve Zul'Aman'a gireceğiz. Tıt, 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 tıt. Evet, burada. Solda.
When I see you dancing, I'm like, hola, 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 hola. With your move fancy, make me wanna hola, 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 hola. I got your attention, spending that moolah, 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 moolah. I'm a jump popping pockets, swola, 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 swola. Swola, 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 swola. Swola, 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 swola. When I see you dancing, I'm like, hola, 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 hola. With your move fancy, make me wanna hola, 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 hola. I got your attention, spending that moolah, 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 moolah. I'm a jump popping pockets, swola, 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 swola.
Time is money, friend. Be good.
Evet, dungeon girişine geldim ve başlıyorum. Zorluğu heroic olarak değiştirdim. Burada yapmamız gereken Vol'jin'le konuşmak, <clears throat> dungeon'ı başlatmak, sonra da şu gongu çalmak.
How can old Vol'jin help ya?
Hadi biz de çalalım.
2 hours later.
Meğersem 3 saat bekleyecekmişiz. <laughs> Kapıları açmaya hazır değiller dedi en son. Adam bıktı yani o kadar vurduktan sonra.
More intruders! Sound the alarm!
I need a target. I don't have a target.
The spirit's gonna feast today. Begin the ceremonies. Sacrifice the prisoners. Make room for our new guests. <laughs>
Sacrifice'e 15 dakikamız var. Burada öldüreceğimiz bosslara bak sırasıyla. Sıkıntı yok. Burada binek açabiliyoruz. En güzeli de o. Evet. Şimdi burada tek shot alayını alalım. Sonra da boss'u alalım.
I the predator. You the prey.
1.
Help me. I need a target.
Peki. Pek bir şey çıkmadı.
Make them wish they was never born. Waiting on the other side.
Come, friends. Your body's gonna feed me hatchlings, and your soul's gonna fill me with power.
Güzel bir omuzluk transmog için kullanılabilir.
Assist me. Spirits are awake.
Help me.
I don't have a target.
Evet.
To the
Choga.
To the fang and claw.
Assist me.
Evet. Dikkat etmeniz gereken şey burası.
Be shy.
You not do too bad.
Bu boss.
Your efforts delayed the inevitable for a small time.
Şurası. Bu boss.
Come to me now. You prove yourselves worthy offerings.
Ve burada yapmamız gereken de şunları kırmak. Tabii nasıl kırıldığını bilmiyorum.
It's too far away.
Hatırlamıyorum çünkü. Kız mı kırıyordu bunları? Bunların içinden çünkü bir şey çıkacak. Ha, hepsini kırıyor tek başına. Heh. Evet. Boş ver. Onu kırdıklarını şey yapacağız. Bir tanesinden çanta çıkacak. O çantayı alacağız. O çantadan da işte orada.
Tazdingo.
Bu çantadan da ayımız çıkıyor. Bu. Bu kızı kurtaracaksınız. Amani Battle Bear. Ve burada.
%100 çıkma şansı var. Hiç şaşmaz şu. Şurası. Şimdi buradan şeyi alabilmek adına raid'i tamamlıyorum. Ama mount run'ımız bitmiştir. Tamamdır. Başka bir mount tame'leme işinde, <laughs> tame'leme videosunda yine beraber olalım. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala da abone olursanız beni mutlu edersiniz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.